Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bizleri soracak olursanız Allah'a çok şükür bizler iyiyiz arkadaşlar. Bir iki gündür falan evde yoktuk, annemlerde kalıyorduk. Dün gece eşimin Ankara'da bir işi vardı. Gece işte Ankara'ya gitti. O yüzden biz de Lina ile beraber annemlere gittik. Annemlerde kaldık. Malum iki gündür evde yoktuk arkadaşlar. Bu yüzden böyle bugün evde bayağı bir işim var. Bir temizlik yapmam gerekiyor. Normalde ben her gün biliyorsunuz günlük rutin işlerimi her gün hallediyorum. Her gün sil süpür yapıyorum arkadaşlar. Onun için bir iki gündür yapmadığımdan dolayı şu an her tarafı toz bağlamış şeklinde, her taraf böyle tozlanmış, kirlenmiş. O yüzden bugün şöyle güzel bir dip köşe temizlik yapmayı istiyorum içime sinmesi açısından. Yani bugün anlayacağınız üzere bayağı bir işlerim var. Uyandıktan sonra işte kahvaltımızı falan yaptık annemlerde.
O yüzden erken döndüm. Şu an saat 10.30-11 olması lazım. Döndüm. Şimdi birazdan işlerimin başına geçeceğim. Lina'yı da uyuttum arkadaşlar. Lina uyuyorken hemen işlerimi halletmem lazım. Çünkü uyanınca böyle elim ayağıma dolanıyor. Sürekli peşimde olduğu için biliyorsunuz zaten. Fazla rahat iş yapamıyorum. O yüzden şimdi Lina uyuyorken hemen işlerimin başına geçmek istiyorum ben de. O halde ben kalkayım arkadaşlar, işlerimin başına geçeyim. Çünkü bayağı bir iş beni bekliyor. Dip köşe her tarafı, tüm odaları temizlemem lazım. Zaten görüyorsunuz arkamda yerde halılar falan var. Onları annemlere gitmeden önce yıkamıştım. Balkonda seriliydi, hepsi kurumuşlar. Aldığım gibi buraya koydum. Bir tanesi yatak odamın halısı. Onu birazdan orayı temizleyince sereceğim zaten. Gerisini de katlayıp kaldıracağım. Normal idareten kullandığım halılar olduğu için şu an onlarla işim olmayacağından dolayı onları kaldıracağım arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi ben kalkayım, işlerime başlayayım. Ondan sonra günün ilerleyen dakika veya saatlerinde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet, öncelikle yatağımı toplayarak işe başlayacağım. Görüyorsunuz yatağım dağınık. Evden çıkmadan önce böyle bırakmış çıkmışım. O yüzden şimdi yatağımı toplayacağım. Sonrasında bu odada kalan işlerimi halledeceğim. Sonrasında zaten öteki odalara geçeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle bu odayı bir halledeyim. İlk olarak şu yatağımı toplayayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Intenté descifrar el porqué ya no estás. Duele más entender que te vas sin volver. Ven, quédate que quiero intentarlo, baby, nah. El corazón va latiendo por ti más fuerte, nah. Ven, quédate que quiero intentarlo, baby, nah. Baby, nah.
Ven, quédate que quiero intentarlo, baby, nah. El corazón va latiendo por ti más fuerte, nah. Ven, quédate que quiero intentarlo, baby, nah. Baby, nah.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere benim yatak odam bitti. Şöyle kapısını da kapattım buranın. Şimdi de hemen yatak odasının önündeki koridora geldim. Burayı bir sileceğim, süpüreceğim, halısını kaldırıp. Bu arada Linoş da uyandı, görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, buraya başlamadan önce makinede çamaşırlarım vardı biliyorsunuz. Gündüzden çamaşırlar atmıştım. Bunlar şimdi bittiler. Bunları önce bir sereceğim. Zaten balkonumu da yıkadım. Balkonum da temiz. Hemen bunları balkona sereceğim. Ondan sonra buraya başlayacağım. Öncelikle şu çamaşırları bir hemen sereyim.
Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhabalar. Görmüş olduğunuz üzere ben tüm işlerimi bitirdim evdeki, böyle hazırlandım. Şimdi dışarıya çıkacağız. Normalde eşim Lina'yı parka indirmişti. Lina çünkü bayağı bir huzursuzlandı, durmadı. Sonrasında işte akşam yemeği yapamadım bugün. Hem de oradan bir dışarıya çıkalım, bir yemek yiyelim dedik. Çünkü akşam yemeği için hiç halim kalmadı arkadaşlar. Eşim de bana jest yapmak istemiş. Bugün bayağı iş yapmışsın, yorulmuşsun, seni bir yemeğe çıkarayım dedi. Neyse o Lina'yı aldı, aşağıya indi. Üstünü falan değiştirmiştim zaten. Linoş'un altı falan değiştirmiştim. Karnı falan da toktu zaten. Ben de şimdi böyle hazırlandım. Normal standart günlük tişörtle pantolon giydim arkadaşlar. Şimdi ben de iniyorum. Eşim az önce aradı, acele et seni bekliyoruz diye. O yüzden şimdi daha fazla laf uzatmayacağım. Ben de aşağı iniyorum arkadaşlar. Günün ilerleyen dakika ve saatlerinde tekrar görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Bir iki saattir falan dışarıdayız. Bayağı bir yorgun bitik haldeyim şu an, görüyorsunuz zaten. Lina'yı falan uyuttum az önce, o uyudu. Zaten son dakikalarda bir huzursuzlandı, onun da uykusu gelmişti. Çünkü hem de bugün bayağı dışarıda yoruldu. Hem eşim parka götürdü, ondan sonra işte bizle beraber gezdiği için bayağı bir yorgun düştü. Hemen gelir gelmez yattıydı, uyudu arkadaşlar. Biz de şimdi işte oturacağız biraz eşimle, film falan izleriz belki. Belki biz de yatarız, bilmiyorum çünkü eşim de bayağı bir yorgun. Gece boyu full Ankara'da olduğu için gece hep yol çekmiş. O yüzden bayağı bir yorgun şu an. Gözleri falan gidiyor. Belki o da uyuyabilir. Neyse arkadaşlar, biz yemeğimizi falan yedik zaten. O kısımları sizler için ekleyebildim ama bir Migros'a girmiştik. Çok güzel indirimler vardı. Onları sizler için eklemek istedim. Fakat oradaki güvenlik zaten o kısmı sizler için eklemiş bulunmaktayım. Çekim yasağı olduğunu söyledi. Yani çekim yaptırmadı bize. Ben de o yüzden fazla orada çekim yapamadık. Bir Migros'a girdik. Birkaç alacaklarımız falan vardı. Onları aldık. Onun dışında zaten fazla bir şey yapmadık. Birkaç saat dolandık arkadaşlar. Hem değişiklik oldu hem de iyi oldu bizim için. Sonra yemeğimizi yedik geldik. Şimdi Lina'yı da uyuttum dediğim gibi. Böyle sizler için tekrar kameranın karşısına geçtim kapanışı yapmak için. Bu videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı, ayrıca yorumlarda benden istediğiniz içerikler varsa bunlardan bahsetmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.